Selamlar herkese. Yeni bir Minecraft bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Hatırladığınız üzere geçen bölüm depolama sorununu tamamen çözmüştük. Şu arkamda görmüş olduğunuz build'leri yaparak depolama sorununu tamamen ortadan kaldırdık. Bu bölümde ise barut sorununa el atacağız. Bildiğiniz üzere artık kanat sahibiyiz ve barut da çok lazım. Fişek yapmak için vesaire. Genel bir mob farmı yapacağım. Buradan da barutumuzu çözeceğiz. Ve sonradan da birazcık dünyamızda çevre düzenlemesi yaparız. Çünkü bazı yerler çok boş. Bunlara el atarız. Hadi o zaman geçelim. Bu arada arkadaşlar yazmış olduğum e-kitap şu üstte görüyorsunuz. Bu video özel sekiz saatliğine otuz beş T L olacak. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın derim. Link açıklamada. Şimdiden keyifli okumalar. Ee, akşam olmuş. Bu kardeşim ne veriyorsun? Hiçbir şey. Gidelim uyuyalım hocam. Sabah olsun. Daha sonra işimize başlarız. Günaydınlar herkese. Şimdi dostlar. Aa lan ne yapıyorsunuz da elemanlar? Kaptan Sarı Kafa'nın piyasa atması lazım. Çok zamandır oturuyor. Seninle piyasa attık video dışı ama seninle atmadık. Sen de birazcık piyasa atalım. Sen dışarıları görmedin hiç. Bayağıdır evde oturuyorsun kaptan. Şöyle bir gidelim. Bir kemer alalım. Kayış alalım pardon. Gidelim kayışımızı alalım. Bir tane ver bakalım. Bu arada bizim zırhımız yok ha. Ben yanlışlıkla onu da bir yere koydum ama. Kaptan Sarı Kafa gel bakayım buraya. Dur sakin ol. Derlendi. Gidiyoruz hadi. Gel piyasa atacağız. Heh. Evet, Kaptan Sarı Kafayla piyasa. Gel bakalım. Bak şimdi hocam, sen bayağıdır görmedin buraları. Buraya bir tane ağır yaptım ben. Burada da fırın. Oğlum bu ne lan? Enderman senin yapacağın işi var ya. Şöyle koyalım bunu. İşte buraya bir tane fırın yeri yaptık. Karşıda da bizim depolama alanımız var. Burada da atlarımız vesaire var. Güzel olmuş değil mi lan? Gel bakalım gidiyoruz. Buradan. Şuraya da aslında bir basamak falan atsak iyi olur. Hadi koş koş. Hadi yetiş. Aslanım nasıl koşuyor ya. Heh. Bak şimdi burada odunlarımızı falan depoluyoruz, tamam mı? Burada çiftlik eşyalarını depoluyoruz. Buradan gidiyoruz işte. Bu arkadaşı umursama. Bu her yerde çıkıyor. Boş ver. Burada işte hayvanlardan düşen malzemeleri falan depoluyoruz. Burada da taşlarımız falan var. Gördüğün gibi çok güzel bir mekan oldu. Ha böyle işte bunları yaptık. Bir de şurada bir maden vardı hocam. Onu da yaptık. Onu da göstermeye gerek yok. Yeter bu kadar piyasa. Hadi benim daha yaşım gücüm var. Belki unutmuşsundur kardeşim. Kanala abone olup videoya like atarsan, bir de aşağı destek yorumu bırakırsan beni gerçekten çok ama çok desteklemiş olursun. Bir de şu üstte çıkan Instagram sayfamı takip edersen hiçbir şey olmaz yani. Sadece bana yine destek olmuş olursun. Bu kadar. Ha bir de Discord sunucum açıklama kısmında, beraber arkadaş edinmek istiyorsan, beraber oynayacak arkadaş arıyorsan Discord'uma da gelebilirsin. Hadi geçelim. Heh, burada otur tamam mı?
Şimdi arkadaşlar makarayı bırakalım. Mob farmını şu bölgeye falan yapmayı düşünüyorum. Yok pardon, şu bölgeye. Anla buraya yapacağız. Buraya bir tane mob farmı dikeceğiz. Ondan sonra sınırsız barut. Niye uzağa falan değil? Çünkü mesela evde falan takılıyoruz. Burada takılıyoruz. Moblar düşmeye başlasın sürekli. Biriksin yani. Uğraşmayalım A F K kalmakla vesaire. Mob farmının verimi bayağı düştü ama bizim çok bir sıkıntımız olmadığı için şu anlık kafi. Yeter yani bize. Ayrıyetten büyük barut farmı sonra yaparız lazım olursa. O zaman aa dur lan. Atlara isim koyalım. İsim etiketimiz vardı bizim. Ver baba buradan. üç tanesini alalım hatta, gerek yok fazla. Şöyle. Gelin şu atlara bir isim koyalım. Tamam, hepsini de yaptım. İsimler sürpriz, şimdi göreceksiniz. Şimdi beyaz at benim favori atım. Bunun adını Uşak koyacağım. Senin adın Uşak bundan sonra. Bakın şimdi bu. Bundan sonra bu benim ananı satayım, ata vurduk yanlışlıkla. Bu arkadaştan sonra, Uşak'tan sonra yani. Bu da ikinci favori at. Yok bu değil. Uşak'tan sonra bu da benim ikinci favori atım. Bunun ismini de sonra koyacağız. En son koyacağız. Bir dakika dur. Ha, şimdi gelelim buna. Bunun ismini Orhan koyacağım. Ne alaka? Çok alaka. Siz anlamayacaksınız büyük ihtimal ama anlayan anladı hocam. <laughs> Bunun adı Orhan. Bu da bunun çocuğu. Bu da Orhan evladı olacak. Bu kadar. Bunun ismi de zaten Karakaçan'dı. Tamam, isim işini de çözdük. Müthiş isimler koyduk. İşimize dönebiliriz artık. Bizim mekana gidecektik hocam. Şöyle taşlarımızın olduğu burası. Şimdi bakalım en fazla hangi taşımız var? En fazla kırık taşımız var. O yüzden kırık taş toplayacağız. Şuradan bir tane şalkır alıyoruz. Madene iniyoruz hocam. Madenden kırık taş toplayalım birazcık. Bak ya ulan bu ne ya? Ya bu Endermanların var ya, ben sülalesine kaysam yine rahatlamam hocam. Neyse biz taş toplayalım. O zaman buradan girelim. Şöyle diğer elime de ben bir meşale alayım. Ufaktan genişletelim hocam. Buradan gidelim. Okey tamam. Kaç tane var? iki yüz kırk sekiz tane şalkırımız da var. Evden de alırız biraz. Olmadı. Hadi diyelim yetmedi. Gider toplarız hocam. Hiç sıkıntı değil. dokuz yüz elli yedi tane. Bu yetmez ya. Bu yetmez hocam. Ben gideyim biraz daha toplayayım. Tamamdır. Kaç tane oldu? bin yedi yüz tane var. Yani hepsini doldurdum. O bize yeter her türlü. Şimdi gidelim biraz da odun alalım yanımıza. Çünkü odun da lazım olacak. Şöyle bunlardan kullanabiliriz. Şöyle otuz ikilik versen yeter. Üstten de bir tane crafting table çekelim. Hop tamam. Bir de bizim taş şekillendirme aletimiz vardı. Adını hatırlamadım. Şu. Oğlum gelme üstüme. Heh, otur burada. Şöyle git biraz daha ileri. Heh, burada takıl. Neymiş bunun adı? Taş yontma makinesiymiş. Tamam. Bunlar bizim işimizi görecek malzemeler dostlar. Şurayı bir temiz... Aslında şurayı bir düzlesek miydi ya? Neyse. Bunları koyduk. Şimdi hemen temelinden başlayalım bir hocam. Tam bu bölge kafi.
Aynen. Bu bölge kafi hocam. Şimdi şuradan birazcık çıkıyorum ben. Daha sonra şunları alacağım. Bize huni ve sandık da lazım ama. Evet. Bize huni ve sandık lazım. Orada fazla çıkmışız, bir dakika. Aynen böyle olacak. Şuradan da aç. Buraya koyacağız. Şöyle yapalım, daha rahat çalışırız. Tamam. Ulan öyle sağlam yapmışız ki giriş yok. Heh, ama biz gireriz. Şuradan demirlerden bir huni muni bir şey çekelim. dört tane de sandık lazım olacak. Ulan huni sandık da istiyormuş ya. Tamam, ekstra da dört tane de depolama için alalım. Okey, hadi gidiyoruz. Dur lan, hepsini aldık. Let's go. Şimdi şöyle bir deneyeyim ben. Neyse, hepsine tekli de olsun. Şöyle atsam tamam, çalışıyor, güzel. Tamam, çok iyi. Bu ölmeyenler de olursa onlara da üstten bir şeyler yapar vurarız. Sıkıntı değil yani. Aa lan dur, biz baştan yanlış yaptık ya. Benim kafa gitti. Pardon arkadaşlar. Çok ama çok özür diliyorum. Sandıkları buraya gömeceğiz. Hunileri buraya atacağız. Ha, bu şekilde de etrafını çevreleyeceğiz. Ölmeyen olursa buradan indireceğiz işte. Buraya bir de slab atarız. Hatta atalım hocam. Tamam. Şimdi bunun üstüne yirmi bir blok çıkacağız. Daha sonra tüm işlemleri yapacağız. O zaman ben size replay kaydı veriyorum hocam. Evet dostlar. Farm bitti. Şöyle ağacın tepesinden. Bu şekilde bir şey oldu. Şimdi şuraları ben yanlış hesapladığım için birazcık taşmalar meydana geldi ama sıkıntı yok. Hallederiz. Şimdi bunu bir build'le kapatmamız gerekiyor. Bu şekilde çok çirkin duruyor gördüğünüz üzere. Şöyle bir gidelim, bir şalkır falan alalım. Depolamamızda ne var ne yok bakalım hocam. Şimdi meşe odunumuz bu kadar. Ladin az kalmış. En çok koyu meşe var. Koyu meşe ve orman ağacı var. Orman ağaçlarıyla aslında bir şeyler yapabiliriz. O zaman şöyle yapalım. Buradan sen bana ver baba bunları. Gidelim taş maş bir şey alalım. Şimdi şunları kullanabiliriz ya. Bunlar idealdir. Yani bunlar iyidir. Taşımız bu kadar kaldı. Sıkıntı yok. Şu meşaleleri bir toplayalım. Buradan ben temelini oluşturayım bunun. Daha sonra bu ilde geçeceğiz. O burası çok karanlık oldu ya. Neyse, gece görüşünü açalım. Ha, bu kadar malzememiz var. Bununla şimdi bu build'i kapatacağız. Farmı kapatacağız. Nasıl bir şeyler yapacağız onu düşüneceğim ben. Ben size replay kaydı vereyim hocam.
Evet. Her şey bitti ama tek bir sorun var. Bu ilk gerçekten hiç istediğim gibi olmadı. Şuna bakar mısınız? Ortaya leş gibi bir şey çıktı. Hiç beğenmedim ama mecburiyetten kalacak, en azından biraz diyeyim. Çünkü bunu tekrar kırması bayağı bir zamanımı alacağı için ve o zaman da bende olmadığı için maalesef şu anlık böyle bir yol izleyeceğiz arkadaşlar. Sesleri duyuluyor, yavaş yavaş geliyorlar. Tek sıkıntı burada sadece A F K kalmam. Şu ileride çalışmıyor maalesef. Neyse, işimiz burada bitti. Malzemelerimizi alıp gidelim hocam. Şimdi bizim ana kısım, yani şu ana base çok boş duruyor. Bunu birazcık ben düzenlemek istiyorum açıkçası. Buraya neler yapabiliriz? Şu kısma belki tarla falan dikilebilir. Ana base'i yanlış şekillendirdiğimizi düşünüyorum. Zaten şu ahır belki gider ilerleyen bölümlerde, bakacağız ona. Bu ne lan, burada böyle bir yer mi varmış? Ananı satayım. Beyler selamun aleyküm. Buraya girmişiz. Bak oğlum işine. Şunları ben toplayabilir miyim? Bakır lazım oluyordu arkadaşlar. O yüzden toplasak iyi. Kömür de alalım. Da şu gadaşımlar beni bir salsa. Bu ne lan? Bak burayı yeni fark ettim ha. Bizim bu arada bayağı bir kömür falan kasmamız lazım. Çünkü baba yani şu fırın şeyini doldurmamız gerekiyor artık. Buralar dolmalı. Yemek de bitmiş bile lan. Gidelim bir yemek alalım. on bir tane son bifteğimizi yiyerek hocam biftekleri de bitireceğiz. Şimdi o zaman nasıl yapalım hocam? Buraya tarlalar atabiliriz. Ya da mesela nasıl yapabiliriz? Ee, buraya yine kalır. Şuradan bir şelale akıtsak, çevresini düzenlemeler yapsak o şekil nasıl olur? Şu an inanın aklıma hiçbir şey gelmedi ya. Niye öyle oldu hocam? Lan kara kaçan ne bağırıp duruyorsun ya? Bizim Orhan, Orhan evladı ve Uşak. Bunlar da takılıyor hocam burada. O zaman baba biz buraya bence tarlalar atalım. Çünkü bayağı boş kaldı burası. Şurayı da bir tıraşlayalım hocam. Şu şekil. Ve bir dakika. Şura bir tık olmadı gibi. Heh. Şimdi oldu. Şuraları da bir temizleyelim. Tamam. Şalkılar da burada kalsın. Bunları sonradan alırız. Bunları da bırakalım şöyle. Orada bizim şeyimiz nerede ya? Göğüslüğümüz vardı hocam bizim. Burada mı acaba? Yok, burada değildir. Şuradadır. Aynen burada. O zaman şuradan bir bakalım. Taşlarımız ne var? Tamam, kırık taş bayağı varmış. Bunları kullanabiliriz. Sen bize şuradan bunu da ver kanki. Bunu da ver. Tamam mı? Burada başka da bir şeye gerek yok zaten. Okey. Şimdi tarlanın kısımlarını belirleyeceğiz. Şuradan belirleyebiliriz bence. Şu şekil. Ee, burayı alsak mı? Bence alalım. Asıl problem bunlar. Burayı nasıl düzenleyeceğiz? Buraya bir el atmak lazım. Neyse dur, şunun bir kalıbını verelim de biz onu hallederiz, o kolay iş.
Hadi girişte buradan olsun. Şunu da alalım. Şöyle koyalım. Nasıl fikir? Müthiş fikir. Güzel. Tamam. Burasını, burayı bir buğday tarlasına çevirebiliriz. Buralar boş kaldı ama buraya da bir şeyler ayarlarız artık. Dur bakalım. Bunları şöyle koyalım. Bu arada bizim kaktüs farmımız ne oldu la? Çalışıyor mu? Dur bir bakalım. Yaptık bıraktık ha. Hiç, hiç dokunmadım daha. Yani girip kaktüs dahi almadım. Bakalım. Oo iyi çalışıyor. Güzel. Tamam. Azar azar birikiyor. Hiç sıkıntı değil. Biriksin. Zaten kaktüste o kadar bir işimiz yok şu an. Belki ilerleyen bölümlerde sadece renk için lazım olacak. Hocam şimdi burası bundan var. Şöyle yaptığımız zaman başka ne tür taşlar alabiliyoruz? Bakın bunu kullanabiliriz. Tamam, şimdi bunun e, ne denir? Geçiş yapacağız. Benim klasik build tarzı geçişli yapacağız. Ama galiba hocam akşam oluyor. Gidelim bir yatalım. Tamam, şimdi buna geçiş verelim. Tamam. Bu şekil güzel. Daha sonra bunun yarısına hocam basamak alalım. Yarısına da merdiven alalım. Bunun da yarısına yine aynı basamak ve merdiven alabiliriz. Ha bak yosun bloğu gerçi bizde vardı ya. Vardı aynen. Tamam, sen seni öldürmeyeceğim. Sen takıl kafana göre. Bizim işimiz gücümüz var hocam. Şimdi önce basamaklarla başlayalım. Ya da önce merdivenlerle başlayalım. Şuradan aslında bir dakika bak, aklıma öyle fenasal bir fikir geldi ki hocam. Yani gerçekten tebrik edebilirsiniz. dört tane bundan alıyoruz, tamam mı? Bizim inşallah yaprağımız vardır. Yoksa da alırız yani, sıkıntı değil. Bizim fişeğimiz heh, buradaymış. Hocam sen şuradan bize, tamam mı? Kaç tane olsun? bir, iki oradan üç. Sen bize bir altı tane yaprak ver bakayım. Tamam. Oğlum şu şekilde de aslında dünya bayağı güzel gözüküyor lan. Bizim mekan güzelleşiyor hocam gittikçe. Önce girişi yapacağım. Bakın şimdi beyler. İki tane buraya atıyoruz. İki tane buraya atıyoruz. Ardından bir tane yaprak buna, bir tane yaprak da buna. A dur lan, buraya şey lazım. Dur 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 dur. Buraya çit gelse daha güzel olabilir. Bunu da böyle koyduk mu? Alın size mis gibi giriş. Nasıl ama? Şuraya da iki tane çit atarız. Hatta atalım. Evet, faça bir giriş oldu. Ama şura çok bozuyor ya. O yüzden bunu şöyle yapacağım. Bunu da böyle koyacağım. Tamam, böyle daha iyi. Belki şu ilerlere de bir şeyler atabiliriz. Sen gideceksin kardeşim. Tamam. Seni de şöyle alacağız. Tamam, siz böyle kalın.
Şöyle olsun. Aynen böyle daha iyi. Burada girişi. Bu şekil gireceğiz. Nasıl ama güzel. Güzel güzel. Tamam baba, o zaman başlayalım bakalım. Şöyle e, meselasından buraya bir tane şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle olur. Böyle olur. Şöyle koyalım. Güzel, tamam. Şimdi bunlardan atalım. Bunu aslında kenara atabiliriz ya. Yanlara böyle geçiş vererek mesela şunun gibi. Bir dakika. Şöyle nasıl? Bir tık iyi. Evet, bir tık iyi. Şöyle son bir tane kaldı. Onu da şuraya bir yere atalım. Onu da şöyle atsak. Evet tamam. Öyle güzel. Şunlardan atalım birazcık. Ya da önce merdiven. Tam buraya yeter. Şöyle yapabiliriz. Şöyle atabiliriz. Şöyle olur. Tamam ya, dur bir bakalım. Güzel oldu ya. Daha atmalık bir şey yok galiba. Aynen, bu kadar kafi. Şu anlık burada bir tarlamız olsa fena olmaz. Tamam güzel. Şunları bir yerine koyalım. Yine bir akşam oluyor, yatalım hocam. Şimdi gördüğüm üzere bizde bir çapa yok. Ya da var, ben bilmiyorum. Ama olsa bu zamanda çoktan ortaya çıkardı diye düşünerekten kendime yeni bir tane çapa yapacağım. Bizim çubuklarımız burada değil mi ya? Allah, ha şeyde çubuklar şeydeydi, okey. Kafa bir anlık gitti arkadaşlar. Çok özür dileyerekten diğer mekana gidiyoruz. Hı, burada. İki tane, iki tane çubuk alıyoruz. İki tane de elmas baba. Şuradan da kova alalım. Tamam. Güzel, artık çapamız var da. Bizim sanki bir su kovamız vardı lan. Onu ne yaptık ki biz? Şalkırların içine falan mı doldurduk? Evet, şalkırın içindeymiş. Sen ver baba bunu bana. Evet, tamam, geri git şimdi. Suları dolduralım. Hmm, bu yemiyormuş. Tamam, böyle yaparız olmadı. Şimdi şuradan başlayalım o zaman. Evet dostlar, bitirdim. Taşları kaldırma kararı aldım. Yaprak koydum. Çünkü taşlar çok koyu yapıyordu burayı. Ben de sarmaz diye düşündüm ve yaprağa geçtim. Yani bakacağız. Daha buralara bir ton bir şeyler olacak. Bunları da elimdeki tüm kemik tozu ne var ne yok bastım. Elimde bu kadar bir şey kaldı. Görüntü için bu arada kapak fotoğrafı falan <laughs> alacağız ya. O yüzden lazımdı yani, basmak zorunda kaldım buğdaya. Neyse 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 hocam. Bu da bitti. Bu arada şuralara bir basamak atalım. Burada crafting'imiz yok mu bizim ya? Ayıp. Olmadı. Burada crafting'in olmaması gerçekten... Ha yok. Buraya gitmezmiş. Onu anladım. Şöyle yapalım. Aslında tamam, bu şekil olur. Evet, bu şekil. otuz altı tane tohum, yirmi sekiz tane de buğdayımız kalmış. Güzel. Daha burada ekilecek çok şey var. Onlar için güzel planlarım var arkadaşlar. Merak etmeyin. Onlar orada süs diye durmuyor. Şimdi şu eşyaları düzenleyelim. Bölümümüzü bitirelim hocam. O zaman arkadaşlar, izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.